Sevgili dostlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki Pazar. Bu videomuzda sizlere aşı kalemi nasıl alınır, nasıl saklanır onu anlatıp göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir armut ağacımız var. Ben bu armut ağacımızdan e, aşı kalemi nasıl alınır, neresinden alınır? Şimdi sizlere onu göstereceğim öncelikle. Arkadaşlar aşı kalemi alırken özellikle geçen yılın sürgünlerinden almaya dikkat ediyoruz. Çünkü geçen yılın sürgünlerinden alırsak bu sürgünler daha kolay tutup daha hızlı gelişecektir. O yüzden geçen yılın bir yıllık sürgünlerini tercih ediyoruz. Eğer şu şekilde meyve gözü olan dallardan alırsak bunlar tutar. Ancak meyveye yatabilir. O yüzden meyve oluşacağı için aşımız hızlı gelişmez. Önce çiçek açar, sonra küçük meyveleri falan olur. İşte besleyemezse dökülür. İyi gelişir, kallus oluşumu güzel olursa belki meyveleri de besleyebilir ve meyvesi bile olabilir. O farklı bir konu. Ancak e, biz aşımızın daha e, tutma oranının yüksek olmasını istiyorsak, hızlı gelişmesini istiyorsak geçen yılın sürgünlerinden e, almayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen yılın sürgünleri dediğimizde yine şu görmüş olduğunuz dalın, yani bu meyve dalının uç kısmından, yani şöyle buradan budanmış, bakın şu kısımdan budanmış, bu budadığımız yerden filizden sürgün vermiş arkadaşlar geçen yıl. Yani bu geçen yılın sürgünü olmuş oluyor. Yaklaşık bir, bir metre kadar boyatmış. İşte bizim almamız gereken aşı kalemi bu sürgün arkadaşlar. Bu sürgünden alacağız. Şu şekilde arkadaşlar ben şuradan alıyorum. Aşı kalemi için e, bir tane dal kestim. Arkadaşlar bir tane de şuradan göstereyim sizlere. Bakın yine arkadaşlar şuradan budanmış iki dal e, yukarı doğru uzamış. Bunlar geçen yılın sürgünlerinden. Şu görmüş olduğunuz dal, şu dal geçen yıl buradan e, tomurcuktan büyümüş olan dallar. Bunlar geçen yılın sürgünü. Ben şuradan hem budamış olayım hem şuradan Aşı kalemini almış olayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geçen yılın sürgünlerinden aşı kalemi hazırlamak için aldığımız ağaç dalları bunlar. Şimdi arkadaşlar almış olduğumuz bu ağaç dallarından aşı kalemi nasıl hazırlanır, nasıl saklanır onları göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, aşı kalemi hazırlığı için ağaç dallarımızı kestik. Şimdi bu dallarımızı aşı kalemi şeklinde kesip nasıl saklarız onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bu işlem için bir aşı makası, bir tane bıçak ya da makas, streç film kesmek için, bir tane streç film, bir tane püskürtmeli şişe, yani küçük büyük fark etmez, ben küçük bunu buldum. Bu vardı elimde, bunu kullanacağım. Önemli olan e, su püskürtmeli olması. Bir de şöyle bir gazete parçası ihtiyacımız olan. Evet arkadaşlar, şimdi e, aşı kalemi nasıl kesilir, nasıl hazırlanır, nasıl saklanır e, onu anlatıp göstermeye çalışacağım sizlere. Arkadaşlar kesmiş olduğumuz dal parçalarını e, yaklaşık yirmi beş santim kadar şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bunu niye yirmi beş santim kadar kestim? Yani bu tahmini illa ki yirmi beş olacak diye bir şey yok. yirmi olur, yirmi beş olur, otuz olur. Yani siz saklayabileceğiniz boyutta kesebilirsiniz. Önemli değil. Ee, çünkü bir aşı kaleminin boyu yaklaşık on beş santim civarında falan olur. Ee, genelde. O yüzden e, ileride kullanacağımız zaman işte üç santim, beş santim aşağıdan kesip bir iki santim yukarıdan kesme payı bırakmak açısından e, biraz uzun yaptık yani bunu. Bunu yirmi beş santim yapmamın sebebi bu. İşte beş santim aşağıdan üç santim yukarıdan kesersek yani aşı kalemi kadar ancak kalır boyu. Şimdi arkadaşlar bu yirmi beş santim kestiğimiz e, aşı kalemlerini şöyle bir tane gazete parçası, bir sayfanın yarısı şöyle koyuyoruz. Şu görmüş olduğunuz içi su dolu püskürtmeli şişeyle şöyle su püskürterek gazete kağıdımızı nemlendiriyoruz arkadaşlar. Böyle çok e, ıslamadan şu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gazete kağıdımızı nemlendirdik. Arkadaşlar bu nemlendirme işlemini bitirdikten sonra şimdi bu kesmiş olduğumuz aşı kalemlerini şu şekilde gazete kağıdının üzerine koyup sarıyoruz arkadaşlar. Burada sararken isterseniz çok, isterseniz az sarabilirsiniz. Benim tavsiyem sizlere e, parça parça koymanız. E, mesela diyelim ki beş altı tane bir gazeteye sarmanız, ayrı bir şekilde koymanız. Bunun sebebi de e, aşı yapacağınız zaman sadece bu poşeti açmış olursunuz. Şimdi bunun içinde işte üç dört ağaçlık, beş ağaçlık aşı kalemi olursa bunu açtığınızda hava, hava almış olacak. O yüzden aşı kalemlerinin bozulma ihtimali olabilir. Yani e, bu poşeti açtığınızda tüketebileceğiniz kadar e, aşı kalemi sarmanızı tavsiye ediyorum. Bunu kendiniz kullanacağınız aşı kalemi sayısına göre e, değerlendirip ona göre sararsınız arkadaşlar. Şu şekilde koyduk. Aşı kalemlerini gazete kağıdıyla sardık arkadaşlar. Şimdi sardıktan sonra şu şekilde streç film arkadaşlar. Marketlerde bulabileceğiniz bir malzeme. Şunu şu şekilde koyuyoruz. Yine ben şuradan şöyle kesiyorum. Arkadaşlar şimdi bu gazeteyle sarmış olduğumuz aşı kalemlerini bir de streç filmle sarıyoruz. Artık hava ile temasını kesmek için bu şekilde streç filmle şu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi sardık. Şunu şuradan şöyle kıvırıyoruz. Bunu da buradan kıvırıyoruz. Tekrar sağlam olması için yine ben şuradan tekrar sarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşı kalemlerimizi sardık, sarmaladık. Buzdolabına koymak için hazır hale getirdik. Burada yapmamız gereken son bir işlem var. O da bir etiketin üzerine hangi tür aşı kalemi olduğunu yazıp yapıştırmak. Eğer farklı türden üç beş tane ağaçtan aşı kalemi saklayacaksak bunu yapmamız gerekir. Yoksa dışarıdan baktığımızda bunun hangi ağaca ait olduğunu bilemeyebiliriz. O yüzden bunu bir işaretle hangi ağaca ait olduğunu belli edersek iyi olur. Şimdi arkadaşlar Bu aşı kalemlerini buzdolabımızın sebzeliğine koyuyoruz. Kesinlikle buzluğuna ya da derin dondurucu kısmına koymuyoruz. Derin dondurucu ya da buzluk kısmına koyduğumuzda bu aşı kalemleri buz tutup canlı dokuları öleceği için herhangi bir işe yaramaz. O yüzden kesinlikle buzdolabının sebzeliğine koymamız gerekir. Şimdi bunları buzdolabının sebzeliğine koyalım. Ee, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bunu sardık, sarmaladık. Bunları güzel bir poşetin, torbanın içine koyup yağmurdan, çamurdan etkilenmeyecek bir poşetin veya muhafaza eşyasının içine koyup toprağın altında da saklayabiliriz arkadaşlar. Toprağı otuz kırk santim kazıp bunları oraya koyup üzerini toprakla kapatarak da saklayabiliriz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ben şimdi buzdolabında saklayacağım. Buzdolabının sebzeliğine koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde sebzeliğimizi açtık. Buraya koyduk. Evet arkadaşlar, streç filmle sarıp buzdolabında nasıl saklanacağını sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi farklı bir saklama şekli de şu arkadaşlar. Ben daha önce yapmıştım. Yine şöyle bir tane şişe, pet şişe. Ben aşı kalemlerini yine kestim. Bu şişenin boyunda sığacak kadar. Bu bildiğimiz meyve suyu şişelerinden ya da su şişelerinden olabilir. Bunun kapağını sıkıca kapattım. Burada amacımız aşı kalemlerin hava almasını önlemek. E, hava aldırmadan soğuk bir yerde muhafaza ettiğimizde aşı kalemlerimiz bir müddet e, özelliğini koruyarak kalacaktır. Aşı için vakit bulamayan arkadaşlar bu yöntemleri kullanarak aşılarını saklayabilir ve daha sonra fırsatları olduğunda gidip ağaçlarını aşılayabilirler. Bir de bunları saklamamızın sebeplerinden birisi de yani ağaçlar uyandıktan sonra, yaprak açtıktan sonra bile aşı yapabiliriz bu şekilde. Çünkü önemli olan aşı kalemlerinin uyanmamış olması. Aşı kalemlerimiz uyanmadığı sürece ve uygun e, özelliklerini koruduğu sürece ağaçlarımız yaprak açmış olsa bile bu aşı kalemleriyle Mayıs ayında dahi aşı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, ben sizlere kısaca aşı kalemi nasıl alınır, nasıl saklanır onu anlatıp göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.